Bana ya anlaşılırsa?
Saçmalama kızım, nasıl anlaşılacak? Önceki sonuç belgendeki mührü scan edip bak buraya yapıştırdım. Tıpkısının aynısı olacak.
Yok yok. Vazgeçtim ben. Olmaz bu iş.
Ay sen bana bırak bu işi Pelin. Şimdi söyle bakalım. Mat 1'den kaç net yapmak istiyorsun?
Bilmem ki. Mat bir full olsun mesela.
Yok artık. Gerçekçi olmak lazım. Önceki sınavda kaç net yapmıştın?
12 galiba.
Tamam, o zaman mat 1'e 20 net yazıyorum. Mat 2'ye de 15 net yapmış ol mesela.
<laughs> Süper oldu vallahi.
Hayallerinin sonuç belgesi Pelin'cim. Altında da kapı gibi mührü var.
Ya babam yemezse bunu?
Ay sen hala orada mısın Pelin? Unutma, herkes duymak istediği şeye inanır. Çıktıyı nereden alacağız? Sende printer yok galiba.
Solucan da var ama. Kızım var ya, şeytansın sen, şeytan.
Buyurun.
Mert ne oldu? Ne bu suratın hali?
Yok bir şey kardeşim. Bir şey. Özgür? Akşam Deniz'i de al sinemaya gidelim, ne dersin?
Aa yok, bu akşam gitmeyelim. Yarın gideriz.
Nedenmiş o?
Ya ben bu akşam Banu ile Pelin'e ders çalıştıracağım.
Ha, o sabahki muhabbet ciddiydi yani.
Evet.
Deniz bir saniye gelir misin? Tehdit mi etti Pelin seni?
Hayır etmedi. Sadece benden rica etti. Ben de onu kırmadım.
Pelin senden rica etti ha? Allah Allah. Dün akşamla ilgili bir şey söyledi mi tekrardan?
Hayır söylemedi. Bak Özgür'le Mehveş bize bakıyorlar. Hadi onları bekletmeyelim.
Ne yapalım, biz gidelim mi sinemaya?
Yok ben gelemem bugün, eve gitmem lazım.
Mert, o zaman erkekler gecesi yapalım.
Bilemiyorum ki Özgürcüğüm.
Aa, bence de ya, siz bu akşam beraber gidin. Sonra yine gideriz biz. Ben Bahri Hoca ile eve dönerim.
Peki, görüşürüz. Dikkat et.
Tamam.
Hadi görüşürüz Deniz.
Mehveş. Ne var Deniz? Ben bu akşam sende kalabilirim, tamam mı? Telefonun açık olsun. Ne? Sen şimdi Mert'e bir şey çaktırma. Ben sana sonra anlatırım. Hadi görüşürüz. Tamam, bay bay.
Özgür, ne oluyor bunlara ya?
Ne olacak Mert? Kızsal şeyler işte.
Tamam, gidebiliriz.
Bak bakalım orijinalinden farkı var mı?
Aynı olmuş kızım ya. Helal sana.
Ne yapıyorsunuz burada?
Sana olan sevgimi anlatmaya kelimeler yetsen. <laughs> Şair kesildi adam başıma. Ay kesin aldatıyor bu beni, kesin. Hiç şüphem yok artık.
İnternetten bazı eksik konuların notlarını bulduk da çıktısını almak için Özgür'ün bilgisayarını kullandık.
Aferin size. Son zamanlarda iyi çalışıyorsunuz. Pelin'cim benim kırmızı bir dosyam vardı, gördün mü?
Yok anneciğim, görmedim.
Hay Allah. Bu aralarda çok dalgınım. Sürekli bir şey kaybediyorum. Dün 100 lira, bugün dosya. Neyse, kafam çok dağınık ondan herhalde. Hadi size iyi çalışmalar.
Sağ ol anneciğim.
Az daha yakalanacaktık ha.
İyi yırttık. Geçmiş olsun. Artık sınav belgeni gönül rahatlığıyla babana gösterebilirsin. Ozan arıyor. Alo Ozan. İyiyim canım. Pelin'deyim. Olur. Tamam. Bana uyar. O zaman yarım saat sonra buluşalım. Bay bay. Hoşça kal canım.
Bir de işteyim diye yalan söylüyor. Ofiste değilsen nerede işin var senin? Ah Celal, yaktım çıranı. Nasılsa eve gelirsin sen.
Ben sana bizi unutturmayız dedim Celal Bey.
Durun kardeşim, ne yapıyorsunuz ya?
Borcunun ilk taksiti yaklaşıyor. Onu hatırlatalım dedik.
Ama bana zaman vermiştiniz.
Sana zaman verdik. Borcun süresini uzatmadık. Sen bize birkaç güne kadar para çıkar. Olur ya maazallah. Rahatlarsın, bizi unutursun. Hiç de güzel şeyler olmaz.
Tamam kardeşim, tamam. Bırakın beni. Bırakın beni. Bırak!
Şimdilik kendine iyi bak.
Pelin, ben sana Melih'le buluşma konusunda yardım etmesem olmaz mı?
Ne konuştuk seninle?
Bak, benden Melih'le ilgili bir şey isteme. Yalvarırım sana, ne olur.
Deniz, uzatma. Ben babamla şimdi konuşacağım. Sen burada bekle beni.
Ama...
Dün gece olanları unutma.
Sen benim için çok değerlisin. Bana verdiğin sözü unutma, olur mu? Of! Şimdi ben sana nasıl söyleyeceğim bu durumu?
İşte babacığım. Deneme sınavının sonucu.
Oo, harika bir puan. Neredeyse geçen sınavın 2 katı.
Sana verdiğim sözü tutmak için ne kadar çalıştım biliyor musun?
Vallahi bravo Pelin. Tebrik ederim kızım. Aferin.
Babacığım ben artık çıkayım. Banu'larda kalacağız ya. Deniz de dışarıda bekliyor.
Tamam. Ben seni bırakayım.
Gerek yok.
Olur mu canım? Ben de çıkıyorum zaten. Hadi.
Al bakayım şunu. Benim yerime kendine şöyle güzel bir doğum günü hediyesi al.
Yok anne yok, gerek yok. Almış kadar oldun. Hiç gerek yok.
Al dedim. Kızarım bak. Hem zaten unuttuk. Layıkıyla kutlayamadık doğum gününü. Fazla bir şey değil zaten. Al hadi.
Ben ne alacağımı biliyorum.
De bakayım, merak ettim.
Ayakkabı.
Vay benim cefakar kızım. Ay. Ay. Hadi hadi git al hadi. Çok teşekkür ederim. Ay. Ay. Çok teşekkür ederim. Hadi git.
Aşkım evdesin değil mi?
Evdeyim güzelim, bekliyorum.
Aşkım ya ben sana gelebilmek için babama Banu'larda kalacağız, Deniz de bize ders çalıştıracak demiştim.
Deniz mi?
Evet aşkım ya aslında onu satıp gelecektim ama babam tutturdu sizi bırakayım diye. Kızdın mı?
Yapma ya. Yani ne yapalım, idare edeceğiz artık.
Sen sakın dışarı çıkma tamam mı? Banu'lara bıraktığımı sanıyor. Ben hemen yollarım onu.
Tamam ama şöyle yapalım güzelim istersen. Köylü de çıksın yukarı. Yani ne de olsa baban şüphelenmesin değil mi?
Canım ya benim için nelere katlanıyorsun?
Hadi kızım.
Tamam öptüm bay.
Abi gitmiş ağzıma düştü. Buna derler ya.
Abi sinemaya gitsek daha iyiydi ya.
Özgür. Benim sinemaya gidecek halim mi var şimdi ya?
Ne oluyor? Ne bu?
Deniz'in bilekliği. E'si Melih'in arabasında düşürmüş işte.
O gece düşmüştü işte.
Ama nasıl?
Ben seni bu kadar kıskanç bilmezdim abi. Resmen kafanda kuruyorsun.
Özgür. Bugün tuhaf bir şeyler vardı Deniz'le Mehveş'te. 2 dakikada ne konuştular öyle anlamadım yani.
Abi uçma ya.
İşte bak, İtihan çomağı hazırla. Ne var?
Senin şu benimle konuşmayacağına söz veren girlfriend'in var ya.
Evet.
İşte o bu akşam bana misafir olacak da bir haber vereyim dedim.
Saçmalama Melih.
Vallahi yakışıklı sen bilirsin. İstersen buyur gel, sıkıyorsa kendi gözlerinle gör.
İngiltere Kraliçesi de benim misafirim bugün. Melih, hadi bas git.
Şakacı çocuk, sen geç bakalım dalganı. Akşama göreceğiz kim kimine dalga geçiyormuş.
Melih, bak sinirlenmeye başlıyorum. Uza hadi.
Neyse canım, sen bilirsin. Ama ben yine de sana bizim evin adresine mesaj atıyorum. Hani olur ya belki gelmek istersin falan diye. Çaktırmamaya çalışıyorsun ama bir kurt düştü bence içine.
Ne oluyor abi, ne diyor?
Hiç. Saçmalıyor işte ya.
Birbirinizden bu tür yardımlar almanız çok güzel.
Ya babacığım, Deniz sağ olsun kırmadı bizi.
Denizciğim çok teşekkür ederim. Kızlar için çok faydalı olacak bu.
Önemli değil hocam.
Bu kız neden meşgul aldı beni ya?
Nereye Mert?
Gidiyorum. Kıskanç mıyım, gerçekçi miyim onu öğreneceğim şimdi.
Ya Melih'i öyle görünce ben çok fena oldum. Pelin'le hemen çıkmamız gerekti. Çok konuşamadık.
Öyle ufak olaylar Melih'in dalgasını bozmaz. Hele o Mert'in gücü bizim canımızı yakmayı hiç çekmez. Şu Melih bir iyileşsin de biz de onun için bazı güzellikler düşünüyoruz.
Ya öyle deme. Kavga falan etmeyin bak sakın. Hem biliyor musun? Sana bir şey olsa ben dayanamazdım.
Güzelim, Mert'ten mi korkacağız? Kim lan o?
Hem siz Mert'in değil de Deniz'in gözünü korkutmaya bakın. Hep o gazlıyor çocuğu.
Neyse güzelim. Hepsinin icabına bakacağız. Hepsinin zamanı var. Şimdi keyif zamanı. Hem ben seni çok özledim.
Demek özledin öyle mi? O zaman diyorum ki hadi uçur beni. Yine arabayla birazcık turlayalım mı?
Sen nasıl istersen. Her şey bana uyar.
İşte burası babacığım.
Evet, hadi bakalım. Güzel güzel çalışın. Banu'nun ailesine de selam söyleyin, tamam mı?
Tamam babacığım. Hadi Denizciğim.
Hiçbir şey çaktırma, yürü. O suratını da sallama öyle. Babam şimdi bir şey çakacak. Hadi yürü.
Ben gideyim artık.
Saçmalama, daha hareket etmedi, görmüyor musun? Yürü hadi. Mecburen yukarı çıkacaksın. Babamın gideceği yok.
Ya ben çıkmasam Bahri Hoca gider şimdi.
Ay ben çok meraklıyım sanki. Hadi dikilip durma orada. Dikkat çekiyoruz.
Aa Banu, vallahi o. Çifte kumrular. İstesen olmaz.
Tamam hadi. Nereye gideceksen git artık.
Aa, Pelin ne kadar ayıp. Misafir kovulur mu hiç?
Aşkım yüz verme şuna ya.
Ben bir Bahri Hoca'ya bakayım. Tamam gitmiş, gidiyorum ben.
Deniz dur bir dakika.
Ne var?
Ne var?
Ya yok bir şey. Senin ders notların bende kalmış. Hani ortak ders alıyoruz ya, onları vereceğim sana.
Okulda alırım ben senden onları. Sen hiç zahmet etme. Hatta hepsini ben yaparım o ödevin.
Olmaz efendim öyle şey. Ben bu dersten bir daha kalamam. Hem biz bu dersi ortak almıyor muyuz? Niye sadece bende dursun ki? Getiriyorum hemen.
Aşkım ne dersi ya?
Allah Allah. Konu sizin dersiniz olunca hemen kaçıp gidiyorsunuz ama Pelin Hanım.
Aşkım ya.
Aşkım ya. Bekle hemen geliyorum.
Çık yukarı Mert. Çık ve yüzleş. Eğer buradaysa nasıl olsa önünde sonunda çıkacak.
Of başım.
Geçmiş olsun İkbal Hanım. Bir ağrı kesici getireyim mi?
Ağrı kesiciyle geçecek bir şey değil Hacer Hanım. Paranın kaybolması ile ilgili Deniz'i suçladım ya. Çok üzüldüm. Başım ondan ağrıyor.
Deniz yapmaz öyle şeyler. Ama siz de kendinizi fazla üzmeyin. İnsan öyle yanılır.
Merhaba sevgili ev halkı. Hacerciğim, bu akşam senden bir ziyafet sofrası istiyorum çünkü kutlama yapacağız.
Hayırdır?
Hayırdır efendim, hayırdır. Buyursunlar.
Bu ne? Pelin'in deneme sınavı sonuçları. Ne güzel puan almış benim yavrum.
Ya.
Maşallah Pelin'e. <laughs> Nazar değmesin.
İnşallah.
<laughs>
Evet, ne yapıyorsun bu akşam bakalım?
Ben bir bardak su alayım. Sonra ne hazırlayacağımızı konuşuruz, olur mu?
Nesi var?
Deniz'i suçladı ya, vicdanı hiç rahat etmemiş. Serttir filan ama İkbal Hanım vicdanlı kadındır.
Aa, evet, gerçekten öyledir.
Hacer Hanım, bir liste yapalım.
Tamam.
Evet, buyurun. Evet, ben Pelin'in babasıyım, buyurun. Anlayamadım. Ne?
Aşkım nerede kaldın ya?
Geldim, geldim. Evet, al bakalım Deniz.
O dersin bu kadar çok notu var mı?
Bilmiyorum, ben hepsini getirdim. Sen istiyorsan içlerinden ayıklarsın. Ha dur, bir tane de şurada var.
Şimdi mi ayıklayacak bunları?
Tabii. Yo. Yani şimdi ayıklamasın tabii. Neyse Deniz, biz seni çok beklettik. Hadi git artık sen.
Bence de.
İyi günler size.
Sana da iyi günler. Güzel saatler.
Nasıl olur beyefendi? Barajın altında mı kaldı? Ya ben kızımın belgelerini gördüm. Puanı gayet iyiydi. Bir yanlışlık olmasın. Anlıyorum. Anlıyorum. Evet, bir yanlış anlaşılma. Anladım. Yok yok, rica ederim. Ne demek. Sağ olun. Sağ olun.
Özgür haklı ya. Resmen kafamda kuruyorum hepsini. Deniz'in sözüne karşılık Melih'inkine inanıyorum ya. Ayıp bana, ayıp. Hem Deniz böyle bir şey yapmaz. Bana söz verdi.
Deniz.